Kainat sisteminde canlılar ve cansızlar dünyasında meydana gelen haller ve korkunç hadiseler olurken hiçbir insan, insanın yaptığı amelleri hakkında şüphesi kalmaz. Yine bugün için ne hazırladı ve Allahü Teala'nın huzuruna ne ile geldi, bunda da şüphesi kalmaz. Herkes ne yaptığını görecektir. Her nefis o korkunç gün için ne yaptığını, lehine ve aleyhine nelerin bulunduğunu görecektir. Bunları o gün kendisini kuşatmış ve bürümüş olduğu halde öğrenecektir. Yine bunlarda hiçbir şekilde değişiklik, değiştirme, arttırma veya eksiltme yapmaya imkan olmadığını görecektir. Alıştığı hayatında ve düşüncelerinde bildiği her şeyden ayrılmış olarak onları görecek. Her şey değişmiş ve alt üst olduğunu, değişmeyle ilgili bulunmayan Allahü Teala'dan başka hiçbir şeyin baki kalmadığı bir alemde bunları görebilecektir. İşte değişen ve alt üst olan kainatta ruhlar için Allah'a varan zaruri yoldan başka bir şeyin kalmadığı ve neticede ona varacağını anlayacaktır. Vallahi hiç şüphesiz insan hüsrandadır. Asırlar ve nesiller boyu insanlığın yeryüzündeki hayatı müddetince uzanan zaman çizgisi, İçerisinde doğru bir tek yol ve kurtarıcı bir tek mizan vardır. Bu da bu surenin hududunu çizmeye çalıştığı ve işaretlerini vermek istediği bu mizandır. Asra andolsun ki şüphesiz insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih ameller işleyenler, birbirine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Yegane kurtuluş yolu iman, ameli salih, hakkı tavsiye etmek ve sabrı tavsiye etmektir.